Hepinize merhaba arkadaşlar. Sniper attı allı diye biri geldi. Dedi ki ne video çekebilir misin? Ben de dedim çekeyim. Heyecandan oynayamıyorum dedi. 10 like gelsin diyor. Siz de like'ları yapıştırın arkadaşlar. Maça girelim hadi. Evet arkadaşlar, maça gidiyoruz. Evet. Çift aç diyorum. Evet arkadaşlar, sizden de abone istiyor. Evet, siz de gidip de şey yapabilirsiniz. Abone olup like atabilirsiniz. Bir saniye. Kanalın adını istiyor bizden. Evet arkadaşlar, oyunlar. Bir saniye arkadaşlar. Çıkar. Arkadaşlar yazdım şu anda. Kanal adını istiyordu arkadaşlar. Hemen maça girelim. Evet arkadaşlar, hazırlanın. Maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Evet, böyle takipçilerimle böyle videolar istiyorsanız kanala abone olup like atıp kulübe gelebilirsiniz. Evet, maçımıza girelim. Sadece bir tur. Evet, şeyin 10 dakikalık video olabilir. Bir tane vurayım. Sniper. Geri çekme. Soldan git. Arkadaşlar 3. Aga be. Gene bir tur girelim.
Arkadaşlar, şimdi yanımdaki de bir iki tur atacağım ve YouTube'ya yollamaya hazır olacağız. Evet, maçımıza girdik arkadaşlar. Oyun 10-15 dakikalık da olabilir. Bir kit. Şöyle bir yük kazanım. Bir tane daha kit. Şunu yavaştan bir geriye basalım. Abi. Arkadaşlar, şimdi savaş topu gireceğiz. İki tur kaybettik. Son bir tur daha bekleyeceğiz ya. Bu yanımızdaki oyuncu da yeni bir oyuncuya benziyor. Değil mi arkadaşlar? Fransi falan filan. Önde Ricochet var. Biraz korku geldi. Ben aks basıp böyle gideceğim. Çok iyi arkadaşlar. Ulti dolduğunda maç bitmiş demek anlamındadır. Evet arkadaşlar, şimdi
Onlara uygun sürüyor, sonrası pahalı bir yer. Şeyin yanında ya. Neresi diyeyim?
Evet. Maç bitti.
Şeyin caddenin üstünde. He, ileri gidiyorsun.
Bir tur daha gireceğiz arkadaşlar.
Bahar galiba, Bahar. He, aşağı doğru gidiyorsun. Her numarası var da. Neyse. Sen bir diye zanım da. O amcamın arkadaşıdır. Biz sürekli
Evet arkadaşlar, bir şey söyleyecekse birazdan yayın canlı yayın diyorum.
Özlem'inki falan Söfü.
Kapatacağım birazdan. Oynamak istiyor.
He.
Sonra arkadaşlar.
İşte oradan da birini tutsunlar mı? Ben şimdi oraya gitsem erkenden.
Evet arkadaşlar, Sniper diye biriyle maç girdik, kazandık.
Buradan sabah da kalkıp gece de kalkıp buraya geri gelemezsin ya.
Evet arkadaşlar. Emre'ymiş ismi.
Olmaz yani öyle bir şey. Ayarlarlar bizimkiler ayarlamasalar ben gene konuşurum.
Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Siz de like atıp yani şu butona basmak istiyorsanız basın arkadaşlar. Ve videoyu kapatıyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Medine bizim.